Arkadaşlar, EGR'yi temizlemek için illaki göstergede arıza ışığının yanması gerekmez. Koruyucu ve önleyici olarak da EGR temizliğini her 15 ila 20 bin kilometrede sökülmeden yapılması gerekir. Ancak hiç sökülmemişse, araçta 70-80 bine gelmişse bu sefer tabii ki sökülerek temizlik yapılması gerekir ve yapılacak temizlikte muhtemel oluşacak birçok arızanın önüne geçer. Temizleme yöntemleri genel olarak sökülerek ya da sökmeden de yapılabilir. Bu arada EGR veya manifoldun temizlenmesi için istisnalar hariç motorun araçtan indirilmesine de gerek yoktur. Şu an ekranda gördüğünüz temizlik yöntemlerini birinciden başlayarak anlatacağım. Uzun yolda temizleme yöntemi etkili ve pratik çözümler arasında yer alır. Özellikle dizel araçlarda çok faydalı olacak bu teknik sübaplar, emme ve egzoz manifoldu, EGR ve bütün egzoz sistemi içindeki DPF dahil biriken kurumların yakılarak egzozdan atılmasını sağlar. Araç uzun yolda 3. vitese alınır ve devir göstergesi 3000-3500 bant aralığında olacak şekilde 15 dakika kadar aynı hız ve tempoda sürülür. Bu esnada araçta en az yarım deponun üzerinde yakıt bulunması ve yolun aynı hızla ilerlemeye müsait olması da önemlidir. Bu yöntemi her birkaç bin kilometrede bir uygulayabilirsiniz. Sprey ile kimyasal temizlik kısmi olarak sökülerek yapılır. Özellikle emme manifoldu, MAP sensörü dahil EGR valfi ve EGR soğutucusunda biriken karbon kalıntılarını gidermek için yaygın olarak kullanılır. Bu işlemde özel temizleyici kimyasallar araç çalıştırılırken manifoldun içine püskürtülerek kir ve karbon birikintilerinin çözülmesi sağlanır. Ancak bunun gibi aşırı derecede kurum artışı varsa öyle derinlemesine bir temizlik sağlamaz ve ayrıca her araç içinde sprey uygulaması uygun olmayabilir. Sprey şeklindeki bu ürünlerde çok çeşitli markalar var ve şu an ekranda gördüğünüz ondan fazla marka var. Hangi marka alırsanız alın her 15.000 kilometrede bir kullandığınızda, yani kirlilik daha başlangıç safhasındaysa fayda sağlar. Motorun daha sessiz çalışmasına ve performans artışına katkı sağlıyor. Rölantideki titreme ve dalgalanmalar düzeliyor. EGR kaynaklı arıza ışığı yanması durumunda da temizlik sayesinde ışığı söndürebiliyor. Spreylerle ilgili kullanıcı yorumlarına baktığımızda kimi kullanıcı çok başarılı bulurken kimi kullanıcılar da bir etki ya da fark görmediğini belirtmiş. Bunun sebebini ben iki şeye bağlıyorum. Birincisi yanlış kullanım, yani eksik uygulama ki buna bir sonraki videoda detaylarıyla yer vereceğim. Bir diğer sebebi ise artık araç 100 bini geçmiş ve kalıplaşmış kurum ve katranla kaplanmış EGR kirliliğinde başarılı olması beklenemez. Sanırım fayda görmediğini söyleyen kullanıcılar da bu grupta yer alıyor.
Ayrıca kirlilik seviyesi çok olan EGR klepelerinde maksimum etkiyi yakalayabilmek için birden fazla tüp kullanılması öneriliyor. Şimdi birçok arkadaş sökmeden yapılan bu temizlikte kirler nereye gidiyor, ne oluyor diye sorgulayabilir. Kirler yüzeyden koptuktan sonra DPF ve oksidasyon katalizörü içinde kalıyor ve rejenerasyon ile yakılıyor. Bir de yakıt deposuna atılan kimyasallar var. Sprey ile temizlemenin yaptığı aynı işlemi yakıt deposu hattı üzerinden temizleyerek yapıyor. Nispeten emme manifoldundan sprey şeklinde uygulanan ürünler daha etkilidir. Depodan katılan ürünlerde subaplar, manifold, EGR ve DPF temizliği gibi egzoz hattı bileşenlerini temizlediğini iddia eden markalar da var. Doğrudan yakıt enjeksiyonlu olan araçlarda depoya dökülen katkıların sübap temizliğine bir faydası olmuyor.
Yavaş kademede dolduralım da. İki kademesi oluyor ya.
Çünkü yakıt direkt olarak silindir içine püskürtülür ve emme valfleri yani sübaplar ile bir teması yoktur. Ancak dolaylı yakıt enjeksiyonu olan araçlarda sübapların üzerini yıkayarak temizlemesinde faydalı olur. Bununla birlikte yakıt katkıları EGR ve manifold temizliğinde doğru kullanıldığında fayda sağlar. Bu ürünü kullanırken egzoz gazlarını da kontrol ediniz. Siyah renk egzoz dumanı olmamalıdır. Son zamanlarda çok popüler olan bir temizlik yöntemidir. Hidrojen gazı ile yapılan karbon temizliğinde genelde silindir ve supaplar temizleniyor gibi düşünülebilir ama egzoz borusu, katalitik konvertör, EGR, EGR valfi gibi bileşenlerin üzerindeki karbon yani kurum birikintileri de temizlenir. Hidrojen gazı hava filtresinden sonra araca verilir ve araç rolantide 45-60 dakika çalıştırılır. Hidrojenle temizlikte temizlik yapacak cihazın gaz üretim kapasitesi çok önemlidir. Dakikada en az 10 litre gaz üretebiliyor olması gerekmektedir. Daha düşük kapasiteli cihazlarda bir fayda göremeyebilirsiniz. Hidrojenle temizlik yapmaya niyet ettiyseniz buna dikkat edin. Yakıt hattına makine bağlanarak özel katkılar ile yapılan karbon clean temizliği çok eski ve ilk yapılan temizlik tekniğidir diyebilirim. Aracın yakıt bağlantı noktaları araç üzerinden çıkarılıp bu hatlara karbon clean makinesinin bağlantısı yapılarak tıpkı bir diyaliz ünitesi gibi çalıştırılır. Birçok markanın özel temizleme kimyasalları ile bu işlem yapılıyor. Makinedeki özel temizleme kimyasalı enjektör hattına verilerek araç belli bir proses dahilinde 30 ila 40 dakika çalıştırılarak temizlik işlemi yapılır. Tıpkı hidrojen ile karbon temizliği gibi bütün emme ve egzoz hattını temizler. Bu işlemlerden sonra motor yağında bozulma olur ve değiştirilmesi tavsiye edilir. Basınçlı hava temizleme yöntemi. Basınçlı hava manifolddaki gevşek kirleri temizlemek için bir yöntem olabilir. Özellikle egzoz manifoldu için kullanılabilir.
Basınçlı hava manifoldun içindeki tıkanıklıkları ve kalıntıları dışarıya doğru itebilir. Ancak kontrollü yapılmalı ve oksidasyon katalizörü ve DPF hattına kadar kurumlar gönderilmemelidir. Aksi takdirde tıkanmaya yol açacağından pek tavsiye edilmez. Emme manifoldundaki kurumların ve EGR sistemindeki kurumların ise vakumlama yöntemiyle temizlenmesi denenebilir. Bir de kumlama makinaları ile temizlik yöntemi vardır. Blaster makinalarıdır bunlar. Kumlama makinası 0.4 mm ila 0.6 mm büyüklüğündeki ceviz kabuğu kırıklarını basınçlı havanın yardımı ile manifold veya EGR içine püskürterek aynı anda da vakumlama yapılarak temizlik yapmayı hedefleyen bir temizlik yöntemidir. Temizlik yaparken ceviz kabukları silindir içine girmesin diye emme sübapları kapalı konuma getirildikten sonra temizlik yapılır. Bu yöntem ile son derece etkili bir temizliğin yapıldığını biliyorum. Ama ülkemizde henüz yapıldığını da görmedim. Ultrasonik temizlik, manifold veya EGR söküldükten sonra temizlik sıvısına daldırılır. 20 ila 100 kHz gibi yüksek frekanslı ses dalgaları ile temizlenmesi sağlanır. Ultrasonik temizlik birçok malzemenin temizliğinde kullanılır. Kirlerin ve karbon birikintilerinin hızlı bir şekilde çözülmesini sağlar. Sertleşmiş ve temizlenmesi zor olan, ayrıca mekanik olarak erişimi mümkün olmayan yerlerdeki kirleri temizlemek için oldukça etkilidir. Ultrasonik temizlik makineleri manifold ve EGR parçalarını derinlemesine temizleyerek karbon birikintilerini tamamen ortadan kaldırır. Her türlü girintili, çıkıntılı, kör delikli parçaları rahatlıkla yıkayabildiği için zincir, yay, rulman veya valf ya da manifold gibi boru şeklindeki parçaların yıkanmasında etkilidir. Ancak her zaman emme manifoldunu içine alabilecek kadar ultrasonik temizlik makinesini bulmak pek mümkün olmayabilir. Bu bakımdan butik hizmet veren özel servislerden bu hizmeti alabilirsiniz. Sanayideki ustalarımız aşırı derecede kirli olan parçaları araç üzerinden söktükten sonra parça yıkamacılarına gönderirler. Otomatik makinalarda özel bir çözelti veya deterjan kullanarak yüksek basınçlı sıcak su ile yıkama işlemi gerçekleştirilir. Bu işlem parçaların üzerinde biriken kir ve yağ kalıntılarını ve diğer kirleticileri etkin bir şekilde çözer ve temizler. Emme manifoldunun otomatik yıkama makinesiyle yıkandıktan sonraki son durumunu görüyorsunuz. Bazı durumlarda da ustalarımız basınçlı oto yıkama makinesi ile temizlemeyi tercih edebilirler. Ancak otomatik yıkama makinesindeki temizleme kadar etkili bir temizlik olmaz.
Ve nihayet kimyasal ile temizlik, benim yapmayı planladığım temizlik de budur. Kurum ve katran birikimi çok yoğunsa ilk 5 maddedeki yöntemler yeterli olmaz. Bu durumda bir usta tarafından sökülerek fiziki temizlik işlemi yapılmalıdır. Bu işlemde manifold ya da EGR motor üzerinden çıkarılarak üzerindeki birikintiler dikkatlice temizlenir. Bu temizlik işlemi daha derinlemesine bir temizlik sağlar ve motorun uzun vadede daha verimli çalışmasına yardımcı olur. Bu yöntem karbon birikintilerinin duvardan kazınıp sonrasında fırçalanmasını içeren bir işlem. EGR veya manifoldu temizlemek için yetkili servislerde dahil otosanayinde içimize sinmese de tornavida, spatula, hatta bıçakla bile kazınarak temizlenmeye çalışıldığını gördüm ve de biliyorum. Uygun olmayan bu kazma yöntemleriyle kabası temizlendikten sonra da genelde düşük kalitedeki balata spreyleriyle ilk önce temizlemeye çalışılsa da daha etkin bir temizlik yapmak isteyen ustalar da benzin içinde bekleterek temizlemeye çalışırlardı. Ancak bu temizlik kimyasalları kurumu çıkarırken manifoldun plastikten yapılmış olduğu iç duvarına veya EGR valfinin alüminyum klepesine çizilmesi sonucu zarar verirdi. Öte yandan benzinle yapılan temizlik manifold üzerindeki conta ve o-ringlerin şişmesine ve tekrar yerine montajlanırken de potluk oluştuğu için zor bulunacak hava kaçaklarına sebep olurdu. Ayrıca benzin karbon birikintilerini de çok hızlı şekilde çözmüyordu. Benzin içinde manifoldun veya EGR'nin bekletilmesi gerekiyordu. Evet, bu sıraladığım mekanik temizleme işlemlerine girişmeden önce ben de ilk olarak uzun yolda aracı performanslı kullanma yöntemini denedim. Başarılı olmadı maalesef. Daha sonra sprey ile uygulama yaptım. Bu uygulamayı da size bir sonraki videoda göstereceğim. Bu da başarılı olmadı. Zaten arkadaşımın aracının kilometresi 200 binde olduğu için yani bu yöntemlerin fayda etmeyeceğini biz bile bile deneyelim dedik. Nihayetinde sökerek mekanik olarak EGR'yi temizlemeye karar verdik. Sökerek temizleme işleminde tabii ben de benzin kullanmaya karar vermiştim. Bu arada bazı markaların Tunap gibi jel şeklindeki bu EGR temizleyici ürünleri de var ancak benzine göre de fiyatları oldukça pahalı. Bu sebeple bu Tunap'ın jel ve köpük temizleyicisini kullanmaktan da vazgeçtim. Tam benzinle kullanayım derken Partex EGR ve manifold temizleyiciyi gördüm ve bundan satın aldım. Kullanma kılavuzuna baktığımda EGR soğutucusu veya valfi ya da manifold gibi kurum yükü yüksek olan parçalarda biriken kurumları Temizlediğinden bahsediyor. Kirleri kolay çıkardığından bahsediyor. Buna güvenerek aldım ve şimdi deneyeceğiz. İlk olarak EGR'yi temizleyeceğiz. Daha sonra da başarılı olursa manifoldu da söküp temizleyeceğiz. Çünkü manifoldun da 150 bin kilometreye geçen araçlarda dolu olma ihtimali çok yüksektir. Aracımız 2008 model Volkswagen Golf 5 kasa. Bundaki EGR Bosch marka pnömatik tip, eski tip bir EGR soğutucusu ve valfi. Evet, şimdi temizliğine başlıyoruz. Vallahi arkadaşlar EGR klepesini elimizle oynatamadık. Felaket sertleşmiş bir durumda. Zaten ilk baktığımda söker sökmez klepenin oynayıp oynamadığıydı. Muhtemelen kurum sebebiyle sıkıştı ve açık kaldı. Yani pimi hiç hareket etmiyor. Bir de şu soğutucu ve valfi birbirinden ayırıp bakalım. Oo, gördüğünüz gibi inanılmaz boyutta bir kirlilik var. Valf zaten oynamıyordu. Bunu biliyoruz. Ancak soğutucunun da bu kadar dolu olacağını da ben pek ihtimal vermemiştim. Yani burada egzoz gazlarının geçeceği bir alan da kalmamış. Kimyasalı kullanmadan önce şu kaba kirleri bir plastik spatula ile ortamdan uzaklaştıracağız. Evet, şimdi spreyi birkaç kez sıkıp kurumları temizlemeye çalışacağız.
Bu şekilde versene bana abi.
İnanın spreyi sıkar sıkmaz kurumlar felaket şekilde akmaya başladı. Temizliği yapıp su ile durulayacağız. Çünkü kullanma kılavuzunda da suyla sonuçta mutlaka durulayın yazıyordu. Yani mutlaka doğru kimyasal kullanmamız lazım ve EGR'nin bu motor kısmına asla kimyasalları değdirmememiz lazım. Evet, 30 dakikalık bir uğraşı sonucunda son durum bu şekilde. Ayrıca EGR söküldüğünde bağlantı cıvatalarının doğru torkta sıkılması da çok önemlidir. Bu genellikle dikkat edilmez. Bir de manifold veya EGR ya da EGR soğutucusu olsun söktükten sonra aradaki bu metal contaların mutlaka yenisi kullanılmalıdır. Çünkü buradan egzoz gazı kaçabilir ve farkına varmazsınız ve tekrar arıza ışığının yanmasına sebep olur ve tabii ki performans kaybına da yol açar. Gözlemlerime dayanarak verdiğim puanlama da bu şekilde.
Evet arkadaşlar, umarım verdiğim bilgiler EGR en kolay nasıl, ne ile, ne şekilde temizlenir sorularının cevabını arayan izleyicilere yol gösterici olmuştur. Videoyu beğenmeniz dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.